Evet arkadaşlar, çok güzel, çok şık bir model daha göstermek istiyorum sizlere. Önce birkaç tane ilmek atarak başlıyoruz örneğimize. Örnek olarak göstereceğim için yirmi ilmek attım. Şişimizin bir tanesini çıkartıyoruz. Şişimize ilmeği attıktan sonra karşımıza çıkan ilk yüzü arka yüzü oluyor örneğimizin. Genel olarak örgülerimiz için de geçerli bu. Şu kalan ip sağ taraftaysa örgümüzün arka yönü demektir. O yüzden ilk önce sıranın sonuna kadar sadece bir ters bir düz lastik örer gibi bir ters bir düz şeklinde diğer şişimize kadar öreceğim. Evet, örgümüzün, örneğimizin ön yüzüne geldik. Şimdi burada ilk baştaki ilmeğimizi örmüyoruz gene. Tersimizi normal ters şeklinde örüyoruz. Düzümüzü ipimizi ön tarafa alıp örmeden alıyoruz. Tersimizi normal ters örüyoruz. Düzümüzü ipimiz bu tarafta kalacak şekilde, ön tarafta kalacak şekilde örmeden alıyoruz. Tersimizi normal ters ördük. Düzümüzü ipimiz bu taraftayken örmeden aldık. Tersimizi örüyoruz. Düzümüzü örmeden alıyoruz. Tersimizi ördük. Düzümüzü örmeden alıyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidiyoruz. En sonda da düzümüzü ipimiz bu taraftayken örmeden aldık ve en son ilmeğimiz terste, onu da ördük. Hemen çeviriyoruz örgümüzü. Bu tarafta bir şey yapmadan normal tersleri ters, düzleri düz olacak şekilde örüyoruz. Bu ters de örmüştük. Bu düzdü, bu taraftayken düzdü. Şu an bu tarafta ters. O yüzden bunu şöyle ters örüyoruz. Bu normal düzümüz. Bu tersimiz. Düz, ters, düz ters şeklinde bir şey yapmadan şişimizin sonuna kadar gidiyoruz.
Evet, örneğimizi çeviriyoruz gene. Aynı şekilde ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tersimizi normal örüyoruz. Düzümüzü ipimiz bu taraftayken soldaki şişimizden sağdaki şişimizi örmeden getiriyoruz. Tersi normal örüyoruz. Düzümüzü normalde şöyle de alabilirsiniz. Karşı tarafta bunlar düz ve ters görünecek ya diğer tarafta. Rahatlıkla o tarafta ters görünebilmesi için de şuradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Ters taraftan aldık örmeden, tersimizi normal ördük. Düzümüzü örmeden aldık. Tersimizi normal ördük. Düzümüzü örmeden ipimiz bu taraftayken aldık. Tersi örüyoruz. Düzü örmeden alıyoruz. Tersi ördük. Düzü aldık. Hemen örneğimizi çevirelim. Bu taraftan tersleri ters, düzleri düz şekilde normal örgümüzü örüyoruz. Bir ters, bir düz şeklinde. Evet, örneğimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben birkaç sıra daha örüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde ve örneğin kendini tam gösterebilmesi için mümkün olduğu kadar gevşek tutun elinizi. Gevşek tutamıyorsanız da normal örmeyi düşündüğünüz şişten iki numara kadar daha kalın bir şişle de örebilirsiniz. Altları biraz sıkı örmüştüm ben de. Bakın buraya göre şurası daha güzel, daha sepir sepir durdu. Çok güzel, yumuşacık, her şeye de gidebilecek bir örnek. İstediğinizi örebilirsiniz bununla. Sizlerin de şimdiden ellerine kollarına sağlık. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.